Öncelikle merhabalar herkese. Kayseri'mizde düzenlenen ANAMOB dördüncü Kayseri Mobilya Fuarı'nın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bugün bizzat yerinde biz de birçok Kayseri'de üretim yapan firmamızın standlarını gezdik ve gerçekten harika ürünleriyle katılımın çok üst düzeyde olması bizleri gururlandırdı ve onurlandırdı. Biz mobilya sektöründe üretim yapan sanayicilerimizin çok büyük e, emeklerle kutsal bir iş yaptığına inanıyoruz. Çünkü Kayseri'de mobilya sektörü dediğimiz zaman lokomotifin e, olması sebebiyle istihdamın, katma değerin, şehrimize ve ülkemize kattığı katma değerin çok büyük olduğuna inanan sanayici iş adamlarıyız. O yüzden bu fuarların daha da artarak inşallah çok daha büyük kitlelere hitap edeceği e, konusunda inancımız tam. Ben bu vesileyle fuara, şehrimize, Kayseri'mize ve ülkemize e, ciddi anlamda katma değer sağlayan tüm mobilya üreticisi firmalarımızı canı gönülden HAGİAD Yönetim Kurulu Başkanı olarak ve Yönetim Kurulu adına tebrik ediyorum ve başarılarının devamını diliyorum.